Neyse ben kaydı başlattım.
Feng'in perk'ü.
Ben kaydı başlattım. Bir şey bölüm açılışı yap bakayım.
Oğlum niye ben açıyorum?
<laughs> Ben kimle oynuyorsam onlara yaptırıyorum çünkü genelde açılışı da ondan.
Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Doğan. Namı değer Torenç. P U B G'den de tanırsınız beni.
Noob Torrent. Evet, öhö diyen adam.
Dynova. Ee, Ruslar Dinamo der.
Dinamo demiyorlar yalnız, Dynova diyorlar. Yalnız benim kitlem gittikçe yirmi beş otuz dört yaş arası olmuş ha YouTube'da.
Oymuş.
Niyeyse. Anlamadım.
İşte benden kaynaklı. Olgun insanlar olduğu için yani sıkıntı yok yani, anlıyor musun kardeşim?
Yalnız ben videolarım şu an bir tek Backrooms Escape Together var ona göre.
Tamam işte ben kanalı takip ettiğim için benden kaynaklı.
Tabi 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 tabi. Sen hangi köyün delisisin?
Ne ki bundan?
Acaba makine sesi geliyor mu yayına? Çünkü arkadan makine şaldır şuldur şaldır şuldur çalışıyor.
Yo, gelmiyor. Aa, Doğukan yanımdasın.
Evet, ben... Sen, sen misin? Ha, hepimiz beraberiz. Uf, depara bak be, çok iyi.
Onu niye harcadın ki şimdi?
Ben çünkü koşmadan yürüyemiyorum. Bizim adammış, korktum mu?
Koşmadan yürüyemiyorsun.
Evet.
Anlıyorum abi.
O shift'e basacağım ben. Basmazsam olmaz.
Kimmiş la katil? Doğukan.
Katili görmedim. Adam gördüm, o da bizdenmiş. Sarı saçlı. <gasps> Onunun. <laughs> Evet, ben oturdum makineye. <clears throat>
Arkadaşlar bugün Dead by Daylight'tayız.
Hmm.
Korku oyunu bir nevi. Bir nevi strateji.
Strateji.
Yani strateji de olabiliyor yani arkadaşlarınla böyle oynadığın için. Hani stratejiye de girer gibi böyle.
Dead by Daylight.
Yani.
Bunu hemen Steam'e yolluyorum. Şey yapsınlar. Mağaza açıklamasına strateji de yazsınlar.
Strateji, strateji. Ananı avradını çok korktum. Doğumacıymış.
Neymiş?
Doğumacı.
O ne lan? Yalnız benim tek başıma makine yapmam şaka mı?
Şey işte.
<clears throat> Harita biraz sıkıntı ya katil için bence burası. Kar ya... <gasps> Aha, düdükçü geldi, düdükçü.
Tam dön dön görünmez oluyor işte. Konuşamadım be.
Evet.
Oh my god.
Hadi be, nasıl vuruyorsun sen bana ya? Böyle bir şey yok ya. Sen bana vuramaman lazım. Aha, görünmez oldu.
Benim peşimde dur.
Ben can bastım kendime. Sıkıntı yok. Canım full.
Gene benim yanımda.
Aa,
Ne oldu? Au diyorsun.
bası.
Görünmez oldu. <clears throat>
Doğukan aman diyeyim bana çekme.
Senin nerede olduğun hakkında en ufak bir fikrim yoktu Orange. Yalnız ben galiba sağlık kitimi yanlış harcadım. Sağ tıkladım. Kan kesici diyordu. Ve kit gitti ve canım da artmadı. Galiba sadece kanım...
Ha o beceri şeyi var ya, o beyaz şey geliyor ya. O beyazda durdurman gerekiyordu.
Ananı satayım, benim yanımdaymış. Ve ben fark etmedim. Ve o da beni fark etmedi ve şu an makineyi bitirdim, kaçıyorum. Kaç!
Bravo.
Bak baktı bana bir. Ondan sonra tam kafasını, ben kaçıyordum. Kafasını çevirdi gitti ondan sonra. Aa, bizim adam varmış çünkü.
Oha tek mi attı lan ona?
Yok, canlı yar yarıydı zaten. Görüyorum şu an. Bizim adamı kucakladı.
Herkesin canı yarı.
Öbür tarafa doğru gidiyor. Astı. Bana mı geliyor? Yok. Görünmez oldu. Ben makineyi yarıladım. Sayılır.
Ben bitirdim.
Sizde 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 ortadaki binada. Ya bana getirme, Allah için bana getirme. Heh, güzel. Bizim adamı kurtarıyor. Az kaldı, ben de bunu bitiriyorum. Aa, kapıyı aç. Kapının yanına gidin. Kapıların yanına gidin. Sandıkları terk etmeyin. Kapının yanına gitti Doğan abi. Ben de benim yanımda kapı var. Ben bunu açacağım. Siz öteki kapıyı açın.
Bu nerede bilmiyorum ki.
Tam o binanın hizasında işte. Vallahi ben yabancı adamı kurtarmaya uğraşmam bu arada. Direkt kaçarım baba. beş dakikalık videoyu da direkt YouTube'a yüklerim. beş dakika olmuş çünkü. Hiç umurumda öyle değil.
Aha yanımda katil.
Easy peasy derim. Bitti sayılır. Bitti. Ben kapıyı açarım baba. Sen bizim adamı kurtar. Ben bu kapıyı açıyorum. Katil bize mi geliyor? Ortada şu an.
Yo.
Ortada şu an.
Lan ölme. Açtım kapıyı. Bana gel. Görünmez oldu. Gel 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 gel. Görünmez oldu. Arkanda.
Ya nasıl ya?
Ya Allah belanı ya.
Nasıl ya?
Ya Allah senin belanı ya. Bana mı geliyor? Yo, seni almış.
Kaçmaya çalışıyorum, kaçmaya çalışıyorum.
Kaçamazsın ki.
Kaçamam, kurtulamam.
Aa, gördüm seni kucaklamış gezdiriyor yanında. Kurtarayım mı seni, kaçayım mı?
Allah kahretsin kardeşim. Gel gel. Gel gitti o. Gitti gitti gitti. Bizimkine gitti. Gel şu an gel. Şu an gelmen lazım.
Emin misin? Benim yanıma gelmiş olmasın?
Evet evet şu an gel. Yok yok sana geliyor. Sana gelmiyor. Gelmiyor. Gel gel. Yo burada burada benim yanımda. Bekle bekle.
Bir karar ver artık.
Gel şu an. Gel. Gel.
Kaç! Kaç! Hiç umurumda bile değil.
Heh.
Hiç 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 hiç. Düşeceğim düşeceğim düşeceğim. Bir vurumluk canım var, bir vurumluk canım var.
Ben basayım da Doğukan.
Kendini göstermeseydin adama götünü iyiydi yani. Bizim adamı kurtarmalı mıyız sence, ne diyorsun?
Bilir miyiz acaba ya?
<laughs> Video çok kısa oldu ya.
Deneyelim mi?
yedi dakikada bitmiş oluyor.
Abi bana bak.
Dur sana basayım, bekle. yedi sekiz dakika oldu şu an.
Abi bizim öteki.
Çok kısa oldu şu an. En az on dakika yapalım. <laughs>
<laughs> O zaman kurtaracağız.
sekiz dakikalık video mu olur abi? Hadi. <gasps> Geldi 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 geldi. Anam lan yanlışlıkla çıktım ya. <laughs> Hızlı koş.
Ah be abi.
Aa, bizim öteki adam da kurtulmuş. Bir sen yoksun şu an.
Hayır. Öldü öldü. Öteki adam öldü.
He. Neyse, güzel maçtı. Neyse bunu iki round yapayım bari ya. sekiz dakikalık video atacak halim yok. Videoyu durduruyorum.
E bence de.
Yeni şeyde başlatacağım. Durduruyorum.
Katil ne lan?
Aa dur lan, kaydı başlatmayı unutmuşum. Kaydı şimdi başlattım. <laughs> Neyse sıkıntı yok.
Katil ne Doğukan? Gördün mü?
Hayır, katil görmedim. YouTube'a da video atıyorum da hocam.
Allah ne etmesin bozdun ya.
YouTube kanalı da var. <gasps> Geldi geldi geldi. Bu görünmez olan galiba. Tam net göremedim ama.
Nasıl görünmez olan ya?
Dengede dengede çaldırıyor ya. <laughs> Görünmez oldu.
Kim bu? Yanımda kaçan. Ya gerçekten benim kaçtığım tarafa mı getirdin adamı ya?
Ha bu benim.
Eyvallah hocam. Şeyde açıklamada var, hakkımda kısmında var YouTube kanalı. De daha Dead by Daylight atmadım. Evet elli beş. Bunu ne zaman atarım? Pazartesi salı galiba. Tam hatırlamıyorum.
Ha umacıymış lan bu harbiden. Doğru dedin ha.
Ya bir laf söylüyoruz dinlemiyorum biz Doğan abi.
Geldim Doğukan. Elimde harita var. Beni takip et.
Ee.
Şeylerin yerlerini biliyorum.
Ya gerek yok, ben görüyorum zaten.
Hepsini göremiyorsun ama.
Geldi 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 geldi.
Bak nasıl da arkasında bırakmadan kaçıyor. Şuna bak.
<laughs> Arkasında bırakmadan ne demek? De sıkıştık.
Yok sıkışmadık da. Nerede o?
I don't know.
Ben oturdum makineye.
Sen osurdun makineyi. At hocam sen bilirsin yani.
Ha görünmez oldu galiba.
<laughs> Bilmem. Ben normal böyle takılıp oyna ya yayından alıp atıyorum yani. Bu kapılar var yani böyle kırılabilir şekilde gözüküyor. Bende niye onlar parlak renkte gözüküyor? Ben onunla kapılara bir şey yapabiliyor muyum?
Kırılabilir neyleri? Kapıları mı?
Ananın. Ha, kapılar var ya. Ben bu makineyi niye hızlı yapamıyorum?
Nerede bu ya? Hayır sen onları görebiliyorsun da onlar onları katil kırabiliyor sadece. Sen kıramıyorsun.
Hmm.
Ya orada sana ka- e, kapı olduğunu gösteriyor.
Eyvah.
Açıl açılmayan bir kapı olduğunu gösteriyor. Boşa gitme diyor yani, anladın mı?
Eyvah. Sıkıştım. Eyvah.
Gördüm seni Doğukan.
Ha, üst katındaymış, tamam.
Düştün mü sen?
Hayır ben değilim o.
Yo sen değilmişsin abi, doğru. Oğlum tek başıma yapıyorum hep jeneratörleri ya.
Ha, tek başına yapıyor. Ananın.
Daha ilk kişi açıldı. İki tane jeneratör aldık. Güzel.
Şşş, bir dakika.
Not bad abi, not bad.
Ne? Palet diye geçiyordu kodlamada. Allah kurtar.
Bizim öteki salak nerede?
<laughs>
Onu iyileştirmemiz lazım gerçi ama.
Hemen üstümde şu an. Eğer ki katili görürsen bana söyle, ben benim bizim adamı kurtarayım.
Ben göremiyorum şu an. Şu an makine yapıyorum ben.
Ben de makine yapıyorum. Aha gördüm. De bizim adamı kovalıyor. Yaş sınırı yok ki.
Ha benim yanımda.
Bilmiyorum ki var mı?
Nasıl senin yanında? Bizim adamı düşürdü. Dur ben şunu kurtarayım.
Tamam işte diyorum ya, benim yanımda. Galiba sana doğru geliyor.
Eyvah görünmez oldu. Geliyor evet.
Bitirdim bir tane daha.
O kadar yakınıma nasıl geldin lan bir anda? Hayır. Sal beni ya.
Bana
Sal beni. Şerefsiz. Şerefsiz. Haysiyetsiz köpek.
yan yapıyoruz Doğukan, oyalı onu.
Ananı. <laughs> Fake atamadım.
Neredesin sen lan?
<laughs> O çiziyorum. <laughs> Sal beni. Sal beni. <laughs> Öldürdü ya. Ay. Şerefsiz köpek. Israrla beni kovalıyor bir de ya. Hadi be astı ya. YouTube'da on dört mü? Bilmiyorum ki. <laughs> Hadi be. Doğan beni kurtarsana.
Geleceğim bir dakika. Sandık açıp geliyorum.
Yakınlarımda bu arada benim şey arttı çünkü. Kurtulma şansım.
Anasını satayım yanımda.
<laughs> Al al. Ben alamıyorum.
<laughs> Hayır.
Sen de mi öldün? Aha bizim adam kurtardı beni.
Hayır.
Aga bana bir can be. Ben kaçıyorum bir dakika. Gel baba. Gel baba. Bana bir can. Eyvallah.
La buranın üst katında nereden çıkıyor?
<laughs> Biri ağlayarak geliyor. Sen misin o?
Benim o. Sen neredesin lan?
Şu an üst kata çıkacağım ben de.
Üst, kat, üst kattayım ben de.
<gasps> Senin peşindeymiş. Şu an artık benim peşimde. Ya abi şaka mısın ya? Ya şaka mısın? Daha yeni kurtuldum ya. Ya daha yeni kurtuldum be. Ya olamaz ya. Olamaz ya. Ciddi misin ya? <laughs> Ya bir git ya. Harbi diyorum bir git ya. Bak bir de dalga geçiyor, vurmuyor.
Kaç oğlum.
Lan nereye kaçacağım?
Herif dalga geçiyor benden, sen kaç diyorsun. Ananı. <laughs>
Ha gördüm seni.
Bak bak dalga geçiyor bende, vurmuyor.
Kovalıyor oğlum. Dalga geçmiyordur.
Ya dalga yok, ne vursa çok kez vurabilirdi. Beni bıraktı şu an. Kar, havadaki kargaya diyor, öyle havaya taşa toprağa vuruyor.
Ben buradan
Bak bak bak. Aa, görünmez oldu. Şu an üst kattaki kişiye doğru gidiyor. Sen şimdi bu yayından alıp yaptığın için benim şeyde gözükecek değil mi?
Aa burada. Vallahi burada. Vallahi burada.
Kick kanalında. Ya biri beni kurtarabilir mi ya?
Ne?
Eyvallah, sağ olasın.
Sen fulledin mi?
Ya ç- ç- chatte birisi var da klip o sal beni sal diye bağırıyordum da.
Geliyorum.
Klibini almış da benim kanalda mı gözükecek diye sordum. Bak buraya gelecek bak.
Gel buraya Doğukan.
Geliyor ama bence.
Gelmiyor gelmiyor. Lan nerede? Aha gördüm.
Aha aha aha. Abi gene adamın üzerine doğru koşuyordum ya. Yeter artık be. Buradan ben aşağı nasıl ineceğim? Beni bir sal. <laughs> O esnada nasıl bir çığlık attığımı hiç bilmiyorum. Lan bu ne? Nereden çıkacağım? Abi bakacağım.
Aa benim yanımda. Benim yanımda.
İzleyeceğim izleyeceğim. Şu oyun bitsin bakacağım. Tamam ben mod makine yapıyorum.
Makineye otur. Beni kovalıyor.
Ananın bende ses yükseldi ama. Ya aman be. Neyse ben şunu yapayım.
Tam beni bıraktı.
Oh çok heyecanlı. Aa son bir makine kalmış. Onu da bizim adam ya- yarılamış baya. Ben yapmama gerek yok ki. Ben bizim adamın yanına gideyim. Ya da bir tane kapı bulayım. Aa kapı buradaydı galiba.
Yapın abi. Kapı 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 var burada. Ben gördüm. Üst katta. Üst katta kapıların ikisi de üst katta.
Bak. Lan! Lan Allah belanı! Blok atma! Ya şaka yapıyorsun be. Kapıların ikisi de üst katta mı?
Evet evet.
Bir dakika geliyorum. Kalp atışım artıyor. Galiba benim peşimde. Aç, açtın mı kapıyı? Açın kapıyı. Açın kapıyı.
Evet evet gel.
<laughs> Bizim adam açmış. Çıkalım mı? Sen çıktın mı? Neredesin? Ben öbür kapıdayım bizim adamla.
Çıktınız mı?
Yok daha çıkmadık da çıkacağız.
Tamam çıkın çıkın.
Açtı sayılır kapıyı.
Benimki de açık.
Allah ne oldu lan? Niye kastı oyun? Çıktı mı? Biz kapıyı açtı, bizim adam çık çıkışta şu an. Öteki nerede bilmiyorum.
Benim yan... Aa...
Bence bırakalım. Yo üst kat yok, bakayım alt katta.
Alt katta düştü de. Bunu kurtaracağım ben ya.
İzleyeceğim izleyeceğim bakacağım onu. Kurtaracağım mı? Hadi lan.
Ben deniyorum. Deneyeceğim ya.
Öteki adam da geliyor benim peşime şu an. Bak üst katta şu an katil.
Geldiniz mi?
Evet bizim peşimiz hatta galiba. Yok adamın yanında. Lan. Kurtardım. Sakın düşme. Ananın lan şaka mısın? Niye bana vuruyorsun? Şerefsiz kaypak. <laughs> Herif bana vurdu ya. Ben düşeceğim bu arada.
Çık yukarı çık.
Çıktım da benim hemen arkamda vurdu ya. Vurdu bana. Vurdu bana. <laughs> Ya Doğan abi kovalasana be. Şerefsiz beni niye kovalıyorsun? E vay be, bizim adam benim önüme atladı. Ben direkt kaçıyorum he. Ben direkt kaçıyorum.
Lan nerede bu kapı nerede? <laughs>
Gir gir kapı, biz girdik. Gelmedin mi sen?
Yok. Dur geldim. Çık.
Ama ka- kapının önünde şu an. Kapının önünde katil. Biz çıktık. Oh. Ya Rabbi şükür. Sen çıktın mı?
Çıktım çıktım.
Oh be.
Daha hasarı tankladım ya adama.
Bizim adam da ben ölmeyeyim diye benim önüme atladı. Kral. Hadi bakalım. Neyse ben kaydı durduruyorum.
Ha, I love you, I love you demiş ya.
Ama ama, ama şu klibi bir izlemem lazım. Şeyi kapatıyorum kaydı. Hadi goodbye.